Süper Lig'in on yedinci haftasında üçüncü bölgeye en fazla isabetli pas veren orta sahalar şöyle sıralandı: Kartal Kayra Yılmaz on iki, yüzde seksen. Fırd on, yüzde doksan bir. Orkun Kökçü on, yüzde seksen üç. Lucas Torreira dokuz, yüzde yüz. Demir Ege Tıknaz dokuz, yüzde yüz. Matias Kranevitter dokuz, yüzde yetmiş beş. Antoine Makoumbou sekiz, yüzde altmış yedi. Kartal Kayra, toplamda on ikiye ulaşarak bu alanda zirveye çıktı. Lucas Torreira ve Demir Ege Tıknaz, yüzde yüzlük pas isabeti sağlasa da Kartal'ın toplamda çıktığı sayıya ulaşamadılar. iki A S I S T I bulunuyor. Kartal Kayra Yılmaz, bir sıfır kazanılan Çaykur Rizespor maçında tek golün asistini de yapmıştı. yirmi beş yaşındaki ön libero, bu sezon dokuz Süper Lig sınavında şans buldu. Sahada ise sadece iki yüz yetmiş dakika kalabildi. Bu süreçte iki asist üretti. Henüz gol sevinci yaşayamadı. K I R A L I K T A N dönmüştü. Bilindiği üzere Ndidi, Nijerya milli takımıyla Afrika Kupası'nda bulunuyor. Onun yokluğunda Kartal Kayra daha fazla şans bulacak. Ancak dönüşünde yine kulübede bekleyeceği düşünülüyor. Kulübün altyapısından çıkan bir nokta yedi dört boyundaki futbolcu, Kayserispor'a kiralandıktan sonra bu sezon başında Beşiktaş'a dönmüştü.